Merhaba arkadaşlar. Bugün yine videomuzu hazırlamaya başlıyoruz. Konumuzu belirledik. İnsanlığın garip bir huyu var. Sadece kendi bildiklerine itibar ediyor, başkalarının bildiklerini hiçe sayıyor. Değerli dostlar, bilgi öyle bir şeydir ki, daima bir bilenin üzerinde bir başka bilenin olduğunu unutmamak gerekiyor. İnsanlık öyle bir sistem içerisinde yaratılmıştır ki, bu yaratılış sisteminden haberi olmayan insanlık, bu sisteme ancak yeni yeni akıl erdirebilecek konuma gelmiştir. Çok kolay bir hadise değil elbette. Kur'an öyle bir sistemdir ki, daha önce de ifade ettik, kurguyu anlamak ve kurgulayarak anlatmak üzerine kurulu bir sistemdir. Ne yaparsanız yapın, bu sistemi takip etmediğiniz zaman Kur'an size hiçbir şey ifade etmez. Bugün elinize almış olduğunuz kitabı okuduğunuz anlam ile anlamlandıracak olursanız, zaten en alt manada şer'i dediğimiz, yani işari anlamda ilk ifade ettiğinden başkasını ifade etmez. Fakat Kur'an öyle kademeseldir ki, bu kademeselliğin boyutlarının farkına varabilmek sizin zannettiğiniz kadar kolay bir hadise değil. Çok mu zor? Evet. Çok mu kolay? Evet. Peki bu zorluk ve bu kolaylık ikisi aynı anda aynı yerde durur mu? Evet, durur. Değerli dostlar, Her insan edinmiş olduğu bir ilmin getirileriyle hareket etmek zorunda olan bir varlıktır. Almış olduğu bilgi ne miktarda ise, eğer o bilgiyi daha da arttıracak konumda değilse, hiç şüpheniz olmasın ki orada takılır kalır ve bir basamak üstüne çıkamaz. Yine bu hadise öyle bir sistemdir ki, insanlığı hiç ummadığı bir bilgisel boyuttan alıp bir anda tamamıyla farklı bir boyutun içerisine de sokabilir. İşte bundan ötürüdür ki öncelikle otuz iki ceset sırrını ve bu otuz iki ceset sırrının içerisindeki yirmi beş peygamberani ve artı yedi insan üstü konumu doğru anlamak mecburiyetini bilmek gerekir. Konumuzu tam olarak izah etmeden önce şunu anlatmakta büyük yarar olacağını zannediyorum. Birileri birilerine inanıyor, o inanç çerçevesinde yolunda yürüyor. Fakat bir türlü ne zaman oradan ayrılması gerektiğini bilmiyor. Oysa Kur'an bununla ilgili pek çok anlatıma sahip. Neler anlatıyor? Kur'an size nasıl yol gösteriyor? Eğer ki yazılı olanı anladığınız birinci manasıyla görmek istiyorsanız elbette onu kağıt parçası üzerine nakşedilmiş olan Kur'an'dan okuyabilirsiniz. Fakat onun üzerindeki manaları okuyabilmek için girmiş olduğunuz yolda birilerinin anlatılarını kendinize inanç olarak kabulleniyorsunuz ve bu inanç üzerine yol yürüyor ve bundan bir türlü de ayrılamıyorsunuz. Oysa dedik ya, Sadece var olan beşeri yani görünen anlamı ile bakmış olsanız dahi orada var olan anlatıların içerisinde olanları düşünmek zorundasınız. Ne diyor? Biz Kur'an'ı başınızın üzerine kaldırdık. E sizin inandığınız kişi bu yol içerisinde ne yapmış? Kendi almış olduğu bilgiyi, ki bu bilgi sizin seviyenizin üzerinde bir bilgi olduğu için siz gidip kendisine tabi oluyorsunuz. Ama onun bilgisinin üzerinde var olan bilgi sahipleri de var. İşte bu yüzden Kur'an'daki ifade Tur'u başınızın üzerine kaldırdık ifadesi olarak ortaya çıkıyor. E ben Kur'an okuyorum. Ne okuyorsun? Arapça okuyorsun. T R T'ye bakıyorsun, devlet televizyonu yarışmalar yapıyor. Arapça okunuşunu. Bir sürü profesör payeli kişi de çıkıyor. Vay anasına, vay canına, ben böyle birisine bir tilavet görmedim. Sen daha hiçbir şey görmedin dostum. Sen daha hiçbir şey görmedin. Sen bu yaptığın sistemin içerisinde insanların önüne koyduğun ile insanları kendi dilinden uzaklaştırıyorsun. Efendim Arapça öğrensinler. Mecburiyeti var mı? İngilizce öğrenecek, Fransızca öğrenecek, Japonca, Çince. Mecburiyeti var mı? Ama dünya insanlığının tamamının Türkçe öğrenmeye mecburiyeti var. Diğer dillerin öğrenilmesine bir mecburiyet yok. Ama Türkçenin öğrenilme gibi bir mecburiyeti var. İşte bu Kur'an'ı Arapça okuyanları alkışlayanlar, onları pohpohlayanlar, sizi kendi dilinizle okunulan Arapçanın karşılığında Türkçe'de var olandan uzak tutuyorlar. Kısacası sizin dilinizi hiçe sayıyor, dilinizi köreltiyorlar. Bunu niçin yapıyorlar? Anlamanıza engel olmak için.
Eğer ki siz okuduklarınızı anlayacak konumda olursanız, bugün ilahiyat diplomalı bu profesörlerin hiçbirine ihtiyacınız olmayacağını biliyorlar. Dolayısıyla bunlar size sadece Arapçadan Türkçe'ye tercümanlık yapıyor ve sadece orada kalmasını istiyorlar ve yaptıkları tercümanlığı da öylesine karıştırıyorlar ki kafanız karışsın. O mu doğru söyledi, bu mu söyledi, şu mu söyledi, hangisi doğru söyledi? Gerçekliği içerisinde karışasınız ve o işin altından çıkamayasınız ve bunlara danışmak zorunda kalasınız. Bunların arzuladıkları, bunların istedikleri bu. Sevgili dostlar, bu sistem ile yürümeye çalıştıkları için inandık dedikleri dinden öğretim kurumu olarak kendilerinin başında olduğu yerlerde yetiştirdik dedikleri kişileri ya deist ya ateist konumuna getiriyorlar. Çünkü anlattıkları yeni neslin D N A kodlarında, yeni neslin genetik kodlarında kendilerinden çok üstün. İşte otuz iki ceset silsilesi Kur'an'da bu yüzden önemli. Bu yüzden otuz ikinci surenin adı secde, yani ceset olarak var kılınmış ve biz Kur'an'ı cesde cesde, yani ceset ceset indirdik ifadesiyle yer almıştır. Evet, Kur'an ceset ceset indirilen, niçin indirilen? Çünkü bu görmüş olduğunuz ceset altmış üç yaşında bir ceset, altmış dördün içerisine girmiş bir ceset. Bu yaşanmış yılların içerisinde edinilmiş bir bilgi, edinilmiş bir tecrübe var ve bu tecrübenin iki kaydı var. Bir, dil ile yapılan ruhani genetik kayıt. İki, beden kalemi ile yapılan, yani cinsel organ vasıtasıyla yapılan bedeni kayıt olmak üzere iki taşınım yolu var. Elbette ki çocuklarınız belli bir yaşınızdayken meydana geliyor. O kadarını sizin genetik kaydınızdan alıyor. Ancak daha sonraki yaşantı içerisinde alınacak olanları da levhin dil kalemiyle almak zorunda.
Değerli arkadaşlar, inanın bugüne kadar size anlattıkları Kur'an tamamıyla, tamamıyla bakın, üzerine basarak söylüyorum, size bir şey kazandırmıyor. Bu yüzden deistler, bu yüzden ateistler artıyor. Deist dediğimiz kişiler bir yaratıcının varlığına inanıyor, ancak bunlar ortalığı öylesine karıştırdıkları için peygamberler ve kitaplar dediğimiz hadiselere de inanç reddiyesi koyuyorlar. Hata ediyorlar ama bunların yapmış oldukları hataları bunlara gösterecek, bunların yapmış oldukları hataları bunlara anlatabilecek kapasitede, kudrette kimse de olmadığı için bunlar burada sıkışıp kalıyor ve bu bataklığın içerisinden çıkamıyorlar. Elbette bu bataklığın içerisinden çıkılır. Bu bataklığın içerisinden çıkabilmenin de bir kuralı var. Maalesef bu arkadaşlar, bu kişiler bunlardan habersizler. Değerli arkadaşlar, bugün herkesin ilim sahibi olarak adlandırdığı ve ardına takılıp da yol yürümeye çalıştığı kişiler var. Bu kişilere bakmış olduğunuz zaman göreceksiniz ki yüzde doksan dokuz nokta dokuzu içinden sıfır nokta bir birisi hariç her biri ne yapıyor? Birilerine bağlanarak yürüyor ve onu değiştirmek istemiyorlar. Muhittin İbni Arabi saydıkları isimlerden sadece bir tanesi. Arkadaşlar, Muhittin İbni Arabi kendi diliyle, kendi lisanıyla anlatıyor ki en az iki yüz üç yüz kişiden ders almış. Yani bugün sizin kafanızda oluşturduğunuz ben inandım dediğim kişiye vefa göstermemiş olurum diyerek onun dışında birisinin ardına takılmayı kabullenmiyorsunuz. Sizin bütün sıkıntınız burada. Tur'un başınızın üzerine kaldırıldığından haberiniz yok. Tur başınızın üzerine nasıl kaldırılır? Sizin inandık dediğiniz kişinin bilgisinin daha üst kademesinde birisi meydana gelir Hani diyorsunuz ya, şeyhte fani olmak. Ve güzel kardeşim, eğer ki sen inandığını beyan ettiğin yolunda vefa gösterdim dediğin, şeyhim dediğin, sultanım dediğin kişiden kopamıyorsan, bir basit sebebi var, henüz onunla emsal konuma gelmemişsindir. Eğer onunla emsal konuma gelmiş olsaydın, sen orada durma şansına sahip olmazdın. Sen daha şeyhini aşamamışsın. Ama bu yolun içerisinde şeyhte fani olmak, yani onunla bir bütün olup, onun davranışlarıyla davranabilmek, onun ilmiyle bilgi sahibi olup, artık halini ifa eder konuma gelip, o kişinin halifesi sıfatını kazanmak. Peki sen halife oldun mu? Yani şeyhinle birlikte emsal konuma gelip de onun hadi artık bundan sonra sen kendin yapabilirsin yoluna seni ittiği gerçek mi? Hayır. Eğer ki hala olduğun yerde takılıp kalıyorsan, eğer ki hala o basamaktan dışarıya çıkamıyorsan, bilmen gerekir ki sen daha şeyhinde fani olmamışsın, bana Resul'den bahsedemezsin. Çünkü şeyhinde fani olmadıkça Resul'de fani olamazsın. Resul'de fani olmadıkça Allah'ta fani olamazsın. Yani senin bulunduğun katman belli. Sen daha öğretmenini aşamamışsın. Yani boynuz kulağa geçmemiş. Bu sadece sizin için mi geçerli? Benim için de geçerli. Ben de sizin gibi bir yerlere gidiyordum. Ve daha önceki videolarımda anlatmıştım. O gitmiş olduğum yerde Ali Efendi diye bir zat vardı. Ben bu Ali Efendi denilen zat ile birlikte belli bir müddet bir yol yürüdüm. Onun ardından oradan ayrıldım. Bu da Casiye suresinde var olan bir ifadedir ama şimdilik oraya girmiyorum. Oradan ayrıldıktan sonra aradan üç ya da dört yıl gibi bir zaman geçti. Bir gün benim bulunduğum yere geldi Ali Efendi dediğimiz zat. Elbette ki ben kendisini gördüğüm zaman hem saygı hem sevgiyle gittim. Sarmaş dolaş olduk. Ve gayri ihtiyari gözlerimden akan yaşlar vardı.
O esnada bana şunu söyledi. Sen daha ölmedin mi? Ve o günden beri daha Ali Efendi'yi görmedim. Şimdi sizin söylediğiniz manada ben Ali Efendi dediğiniz zat karşısında vefasız mı oldum? Sevgili dostum, eğer ki ben Ali Efendi'yi bırakmamış olsaydım, bu yol içerisinde var olan Ali Efendi vahdedi vücudunun altı bin yüz kırk dört beden silsilesinden oluşan yapısını öğrenebilir miydim? Elbette ki öğrenemezdim. Eğer ondan ayrılmamış olsaydım, bunları öğrenmemiş olsaydım da sizlere anlatamazdım. Şimdi diyelim ki benimle birlikte yola çıktınız, Ali Efendi'nin yanında kaldınız, Ali Efendi'den ilim alıyorsunuz ama orada kaldınız. E Ali Efendi'yi aşamadınız. Ali Efendi'yi aşamazsan üstündeki mertebelere nasıl erişeceksin? Sen daha sana ilim veren öğretmeni aşamamışsın. Eğer ki yenilenmeler olmasaydı, ilim sahipleri kaybolduğu zaman her yer kapkaranlık olurdu. Siz karanlıkta kalmaya çalışıyorsunuz. Ve geçmişin karanlık çağlarını günümüzde de zifiri karanlığa çevirmek istiyorsunuz. İşte bu yüzden güneş batıdan doğuyor. Yani battığı yerden doğuyor. Siz onu gökyüzündeki güneş zannediyorsunuz. Hayır. Battığı yerden doğan tek güneş ilim güneşidir. İlim battığı yerden doğar. Ali Efendi'den gelen ilim nerede batmış? Bende batmış. Dolayısıyla nerede doğacak? Bende doğacak. Eğer batıdan doğan güneşi görmek istiyorsanız açın gözlerinizi, tekrar tekrar dinleyin sözlerimi. Tekrar tekrar anlayın. Diyanetçi, ilahiyatçı, tarikatçı kim varsa alın onları, yer belli, yurt belli, konuşan Kur'an'ın karşısına getirin. Hepsi bir araya gelsinler. Eğer ki güçleri burada yetiyor ise gelsinler, konuşalım, anlatalım. Onlar kurumuş birer ağaç dalı gibi ben onları kapımın önünde toprağa diker, onları yeşertirim.
İddia mı? Evet, iddia. Çünkü Hazreti Muhammed kelimesinin arkasına sav ekliyorsunuz. Sallallahu aleyhi ve sellem diyorsunuz. Sav iddia tez demektir. Bu bir iddia ise bu iddiaya cevap verip vermeyeceklerini de görmek kaçınılmaz. Ayvalık Belediyesi'nin yat çekek işletmesi var. Benim orada bir barakam var. Polyester işleri yapıyorum. Onunla karnımı doyuruyorum. Bu arada bu videoları hazırlıyorum. Sizin önünüze koyuyorum. Ne alıyorsunuz? Ne almak istemiyorsunuz? Alsanız da almasanız da ben anlatmaya devam edeceğim. Kalanı size ait. Hepinizi seviyorum. Çünkü ben bu ilmi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına anlatmıyorum. Dünya insanlığına anlatıyorum. Teşekkür ederim.